Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle mega kutu açacağız ama sabah olduğu için sesim biraz kötü gelebilir. Kardeşim de yanımda, şimdi kardeşim kutuyu açacak.
Evet arkadaşlar, bana bir yok çıktığı için o yüzden ben açıyorum. Açıyoruz.
Bekleyin.
Evet arkadaşlar, 6 yaptı.
6 yazdı. 6 yazdı. Ne çıkacak yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size gizli. Abi gider misin? Gider misin? Neyse vazgeçtim. Neyse hadi. Bir. Tıkla. Tık. Öküz tık. Öküz. Evet arkadaşlar.
Bunu birlikte tıklayacağız.
Evet arkadaşlar.
1, 2, 3. Frank çıktı.
Frank çıktı arkadaşlar. Frank.
Arkadaşlar Frank çıktı.
Frank. Frank arkadaşlar.
Frank.
Frank. Arkadaşlar Frank'le oynamamızı istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar benim hesabıma daha çıkmamıştı. Buna...
Arkadaşlar abinin hesabına çıkmadı.
Arkadaşlar bir de ben Brawl Pass'i tamamladım. Haberiniz olsun.
Onun videosunu da çekeceğiz.
Onun videosunu çekebilirsek çekeceğiz.
Frank'in videosunu da çekeceğiz.
Hadi bir el atalım.
Evet. Arkadaşlar bir de bana yeni Frank çıkıyor. Hiç Frank çıkartmamıştım.
Arkadaşlar şu anda Frank'i deniyoruz da çok güzelmiş.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? İkisini aynı anda öldürdüm.
Bir tane Poco şurada takım arkadaşı. Arkadaşlar şu anda hiçbir baba yiğit Frank'i öldüremez şu anda.
Arkadaşlar bir de Frank'in bir sorunu var. Vururken durmamalı. Koşmalı. Arkadaşlar benim yanıma gelen arkadaş şaştı. İlk dedi.
ID bırakmayı unutmayınız. Birlikte video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Çekeriz.
Belki kupanızı yükseltiriz.
Kupa kasarız.
Evet arkadaşlar.
Klanımıza gelirseniz şey yaparsınız.
Arkadaşlar klanımızı gösterelim. Bir dakika, çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben... Dur arkadaşlar. Çok kolay. Bir dakika. Arkadaşlara giriyorsunuz. Nerede? Sen bende yok musun? Yok, bu da var.
Arkadaşlar bu benim hesabım değil.
Arkadaşlar ben böyle giriyorum.
Arkadaşlar şu hesap benim. Ali Reis.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hatta inanmadıysanız kupası böyle.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu bir şeyler bitiyor. Eksiler yiyor. Abi birazcık yüz eksiyordu. O yüzden sıkıntı oluyordu abi. Ama bana sıkıntı olmuyor. En sevdiğim şey.
Hadi bir el daha atalım. Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar abim oynuyor. Yer değiştirdik. Arkadaşlar aslında abim boşaltmıştı ultiyi ama öne geçtiği için adam maalesef işledi. Evet arkadaşlar, abimin birazcık oyunu yavaş oldu. Arkadaşlar istiyorsanız mega kutuya bir daha gelebilirim. Çünkü görevlerim gelecek birazdan.
Arkadaşlar yine hatırlatayım.
İsterseniz görev videoları da çekelim.
Görev biriktirip.
2 günlük görevleri biriktirip her şeyi yapabiliriz.
Arkadaşlar tabii benim hesapla çekemiyoruz. Kusura bakmayın. Çünkü nasıl çekebildiğimizi fazla iyi bilmiyoruz.
Çünkü yeni başladık.
Evet arkadaşlar.
O yüzden ama
Bilenler YouTube'a yazsın yorumlara.
yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar emeğine, bizim emeğimize saygılı like. Bir like.
Şurada biri olabilir.
Lan oradan daha yeni çıktın ya. Ölebilirsin. 10 yüklü adam. Kameradan görüyorum bile.
Evet.
Arkadaşlar abim görmüyor herhalde. Görme engelli.
Arkadaşlar bende korku falan yoktur. Benim korkum bir tek Allah'ta.
Oy.
Arkadaşlar bunun arkasına kupa kasma videosu istiyorsanız like atın, yorumlara yazın. İş bitmiştir.
Kaç kupa kasalım yorumlara yazmayı unutmayın.
100 kupa mı? 200 kupa kasamayız. Annem geldi, yanlışlıkla kafamızı vurdu. O yüzden sallanmış olabilir. Bir
Ya hayır, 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 hayır.
de arkadaşlar biz küçüğüz. O yüzden de hiçbir şeyi bilmiyoruz. Bize öğretebilirsiniz.
Arkadaşlar ben küçük değilim ama ben 11 yaşındayım.
Ben de 7 yaşındayım. Hayırdır?
Allah Allah, nerede acaba?
Allah Allah. Allah. Büyüğüne bak lan. Sanki görmedik anasını. Abiş. Bir tane beyinsiz. Frank ve Barley. Barley seni öldürüyordu lan. Hop. Arkadaşlar. Abiş kapışıyor. Birazcık zor kapışıyor. Evet arkadaşlar, yendik.
Arkadaşlar biraz daha oynadıktan sonra videoyu bitireceğiz. 4-5 el daha oynayıp. Arkadaşlar Eren oyunda benim hesabımı da gösterdi aslında. Hayır, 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 bu olamaz, hayır, hayır ya. En azından 0 aldı. Arkadaşlar ben yenisi
Arkadaşlar bir de ben bilmiyordum. Ama karakter çıkması istemiyorsanız arkadaşlar karakter çıkma videosu istemiyorsanız böyle aksesuarımı seçip karakter çıkmasın.
2 Frank.
Şelem zaten 6 olacak. Ona basabilirim sizin için.
Ama arkadaşlar
Ama istiyorsanız basmayayım. Orada hazırda bekliyor.
ağzına sıçayım senin Yiğit.
<laughs>
Ben bunu alamam. Canım dostum alacağım. Gelin sizi ikinizden birden alayım.
Arkadaşlar Rosa canını azaltmıştı. Ben sandım ki ikisine vuramam dedim. Bir tane vurdum, bir baktım ikisi de aynı anda öldü. Lan bu Frank ne güçlüymüş.
Allah. Hak. Gebe.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yanıma gelen takım arkadaşımın kafasında var biraz. Aynı kişiye iki tane ulti attık. Arkadaşlar bir el daha atalım, video bitsin.
Evet arkadaşlar. Annem çağırdı.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yani izliyorsunuz, izliyorsunuz. Bari bir abone olun.
Evet ya. Mesela YBC diyor. Herkes izliyor ama yarısı abone oluyor.
Evet arkadaşlar. Ben diyordum ki bence abone olurlar olurlar diyordum.
Olmuyorlarmış.
Hadi.
Hadi hadi.
Arkadaşlar şuna katılsam şeyli ultisini bir atsa. Bak.
Arkadaşlar benim takım arkadaşım da birazcık zekalı çıktı. Oğlum bizim vurduğumuz adama niye vuruyorsun? Bize vursana.
O baleyi ben gördüm.
Abi şu beyin zekalı.
İlk öldürmeyeceğim. Takım arkadaşının %100 yanına çek gördüm ben. Taktik buydu.
Evet arkadaşlar. Hep taklidi bu yapıyor. İşte bu böyle.
Hadi be.
Abi Frank işin sorunu değil mi?
Arkadaşlar bugün teyzeme gideceğimiz için fazla video atamam. Söyleyeyim yani.
İki video.
Ancak iki video atabilirim. O videoda kupa kasma videosu olabilir.
Evet. Belki geldiğimizde kupa kasma videosu çekeriz.
Arkadaşlar bu son elimiz. Güzel oynamaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar. Bir de benim şeyim olduğu için iyi bedavaya kupa kastırıyorum.
Arkadaşlar niye kendi hesabımla kasmıyorsun derseniz, bir
Çünkü kasmayı bilmiyor.
şey yapmayı bilmiyorum.
Evet.
Nasıl video çekildiğini bilmiyorum öyle.
Evet arkadaşlar.
İki, bir de benim kupam yüksek. Yani gelen rakipler anamı ağlatıyor. Çok zor.
Arkadaşlar abişe çocuklara iyi şey söyleyecekti de. Neyse o küfürü duymayın. Geçin orayı. Bir şey olmaz oradan. Sonra izleyin orayı.
Rakipleri gördüm. Ben şu bula saldıran.
Ama arkadaşlar video çekerek abişin kupasına geleceğim herhalde.
Yok.
Lan ikisi donuyor muydu? Bir de arkadaşlar video çekmediğimiz için hep elimizde tuttuğumuz için bunu birazcık bilmiyoruz. Zor oynuyoruz. Bitti.
Evet arkadaşlar, son kupamızı da kastık. Görüşürüz.